Hoş geldiniz, merhabalar. Sevgiler, saygılar sunuyoruz. 147 değil mi abi? 147. bölümünde Sarı Basın Kartı sizlerle birlikte arkadaşlar. Selamlar, sevgiler. Bugün monitörümüz yok. Buradan monitör idare edeceğiz. Emrah abinin rejisi de bana ait. Sevgili Emre sağ olsun zaten oradan bütün konuyu organize ediyor. <laughs> Ergun Civelek diyor ki günaydın, yine mi güzeliz yine mi geç diyor.
Geç, evet geç yani geç.
Güzel.
Yani gündemi hazırlamak.
Yine mi güzeliz yine mi çiçektir o doğrusu. Gitti mi abi sen çiçek bara hiç?
İşte Levent'teki.
İşte çiçek bar neresiyse. Ben gitmemiştim. Şeydeki ne? Sahildeki Ece miydi Arnavutköy'deki?
Bir dakika ya. Ece Levent'tekiydi. Çiçek neredeydi ya?
Aşağıda Arif abinin de.
Ece'ydi Levent'teki.
Arif Keskiner abinin de.
Bir şey oldu.
Aşağıda Arnavutköy'deki hangisiydi?
Gece hayatı kültürümüz zayıftır sende.
<laughs>
Belli arkadaşlarımız var bu konuda çok uzman biliyorsun. Her kişilerin.
Sesi düşük diyenler var gene. Abicim adamın fıtratı yumuşak ya.
Abi ne yapayım? Bağırarak konuşacağım tamam ya.
Bağırarak mı konuşsun ya?
Bundan sonra bağırarak konuşayım.
Fıtratı yumuşak adamın fıtratı yumuşak kardeşim.
<laughs> Sonra ki niye sinirlendin diyorsunuz bana.
<laughs> Sesle mi mısın? İzleyicilerimiz gene haklı çıktı ya.
Haklı ben ne bileyim bir yanlış tarafına basmışız. Açalım derken yanlış tarafına basmışız.
Ece ve Çiçek.
Sen de diğer tarafına takabilir misin? Senin boynuna değince patlamıyor.
Nereme takacağım? Uydu.
Hayır, o şeyi maşası içeri baksın.
Dışa tak yani.
Hah, aynen öyle.
Boynuna değiyor o zaman şey.
Uydu antenini neremize takacağız? Yer mi var ki damda? Ben bir takabilsem. Hı.
Evet.
Güzel.
İşte anca bak 5 dakikanın üstüne 1-2 dakikada ses rötarı.
5 dakika bir de 4 dakika. <laughs> Kan ter içinde kalıyoruz ama Beşiktaş Kantar'ın topuzunu kaçırmıyor. Ece Asmalı Mescid'de çiçek sıra servi.
Oğlum ya Ece 54'ün oradaki yer değil mi ya?
Abi ne bileyim Güran da her haltı bilir ya, bu böyle her haltı bilicilerden.
Levent'teki. Tamam okey de hayır abi Ece
Erkenin İstanbul şubesi bu.
ya eski 54'ün orası değil mi Ece?
Abi bilmiyorum, ben bir tek Arnavutköy'deki aşağıdakini merak ediyorum. Abi izleyicilerimiz de hiç buralı değiller. Nerelilerse konuyla ilgileri yok. Bir tek Güran yanıt verdi. Ya bir yok ki Barış Soylu şöyle tek tek saysın hepsini.
Sahibine hepsine, adresine, işletmecisine, kapasitesine kadar
<laughs> Rıza Şener günaydın. Ruth Türkiye günaydın. Fevzi günaydın. Selami Aktop günaydın. Nebi Elmaoğlu. Selamun aleyküm. Seste sorun var. Nebi kardeşim selamlarız.
düzelttik inşallah.
Murat Temur sesi zaten şey yapıyor. Romanya'dan selamlar. Güzel.
Oo.
1 Nisan Rumuzlu arkadaşımız. Mehmet Altun İzmirli izlemiş. Ya ben İzmirli olmak isterdim ya. Düşünsene derdüstü muradı her türlü konfor senin. Dünyadaki bütün iyilikler İzmirlilerin.
Niye öyle bir genellememiz mi var?
Öyle hocam. Biz İzmirliyiz ya.
Senin de böyle bir şehir faşizmin var yani, biliyor musun?
Şehir ırkçılığı çok kötü bir şey değil mi?
Yani belli şehirlere takıntılılığın var.
Ama dünyadaki bütün güzellikleri İzmirliler yaşar. Kızları güzeldir. Atatürk'ü en çok onlar severler. En güzel doğa, hava onlardadır falan değil mi abi? Mesela biz Ispartalıyız. Biz çirkin kadınlara sahibiz. Atatürk'ü bunlar kadar sevmiyoruz. Doğa zaten doğa değil. Bize Adanalılara...
Gül ve lavanta bahçeleriniz var abi.
Bu arada Adanalılar da haksızlığa gelemezler.
Sırf Adanalılar mı?
Ha? Ha. Ama Adanalılar haksızlığa kesin gelemezler ve Trabzonlular da.
Evet.
Adanalılarla Trabzonlular haksızlığa kesin gelemezler. Biz Ispartalıyız. Emrah abi işte orijinal olarak Manisalı falan. Bize vurabilirsiniz.
Manisa mı?
Neydi?
Abi bir tane orada Kayalıoğlu kasabası görüyorsun diye bizi niye oraya attın? Allah Allah. <laughs> Baba tarafı Denizli, anne tarafı Bursa.
Tamam işte mesela Denizli, Isparta falan. Biz haksızlığa gelebiliriz ama Trabzonlularla Adanalılar kesin haksızlığa gelemezler. Kesin yani. Ve önümüzde bir haksızlık yaşanırsa biz susarız. Ama onlar kesin reaksiyon gösterirler.
Adam Manisa dedi ya.
<laughs> Manisa abi değil mi? Kayalıoğlu değil mi işte o taraf?
Bizim bir tane kasaba var abi orada.
<laughs> Kasabamız var deyince aklıma Cüneyt abiye gittiğimizdeki muhabbet geldi. <laughs> Şimdi anlatmayalım, boşver. Ali Sami Yen'i anacağız. Ya dur programa bir girelim Allah sen şu kahve bitsin, bir serinleyelim, ferahlayalım, refah edelim ya. Teşekkür ediyoruz. Neymiş? 1 Nisan. Abi Bursa'dan Erkan ben bu arada demiş. 1 Nisan'ın adı da Erkan'mış.
Romanya değil miydi o ya?
Romanya neydi?
1 Nisan Romanya değil miydi?
Hakikaten ya.
Romanya'dan merhaba diyen 1 Nisan Rumuzlu arkadaş değil miydi? Ben mi karıştırdım?
Evet çok güzel ya. Bak güzel geliyor. Tekin Doğanay diyor ki Eskişehirlere tokat atın. Diğer yanağımızı uzatırız. Evet biz Ispartalılar da öyleyiz. Ama Adanalılarla Trabzonlular kesin haksızlığa gelemezler. Biz Karadenizliyiz diyor. Haksızlığa gelemeyiz diyor. Lan biz nereliyiz? Biz de Akdenizliyiz. Niye gelebiliyoruz haksızlığa? Delireceğim. <laughs> Ruth Türkiye diyor ki Erzincanlıyız. Kızlar hariç gerisi güzel şehir diyor. <laughs> Ya bu şamata gırgır şaka harika da. Eyvallah teşekkür ediyoruz. Abi ritim kaçmadan günlük Osimhen dozumuzu alalım lütfen. Mehmet Özdemir. <laughs> Osimhen pahalı bir transferdir.
Heh, bak haber geliyor, haber geliyor.
Osimhen pahalı bir transferdir.
Yok haber.
Osimhen'in bu şartlarda alınması yanlıştır.
Allah Allah. Ne günü geliyor abi?
Abi bir dur ya. Ya Emre abi hiç reyting bilmiyorsun sen ya.
Aa, haber geliyor diyorum, haber geliyor diyorum.
Hiç reyting bilmiyor. Haber, bir kere haber geliyor da insanlar dursun. Hiç reytingcilik de bilmiyor adam.
Neyse söyleyecek ne zaman geleceğini işte.
Arkadaşlar çok net bir şekilde açık ifade edelim ve bizim Gol var mı'nın özel haberidir. Mehmet Ayan da Emrah Kayalıoğlu'nun özel haberi değildir. Golvarmı.com'un kümüle yani beraber istihbaratının sonucudur.
Cuma günü Osimhen, gol var mı'daki haberi de ver istiyorsan. Cuma günü Osimhen Türkiye'ye geliyor. Bu neredeyse kesinleşmiş bir haber. Tabii ki uçak rezervasyonu olur, özel uçakta sıkıntı olur, cuma olmaz. Mesela cumartesi 001'de gelir, hani cumaydı lan derler. Ama cuma 23'te burada demiş Mert Akman. Cuma 23 değil ama biz cuma akşam üzeri gelebileceğini istihbar ettik. Bunun altını kalın çizgilerle çizelim. Beşiktaş'a geçmeden evvel gol var mı'nın özel haberi de şimdi ekrana gelir zaten.
Twitter'da var.
Twitter'da da zaten var. Gol var mı özel haberidir bu. Bizim kişisel haberlerimiz olsa söylerdik ama kişisel olarak değil, kurum olarak verdiğimiz haberdir. Ahmet Icardi diyor ki kendinize dalga geçin. Koca koca adamlar Osimhen Galatasaray'da dalga geçmeyin demiş. Kim dalga geçiyor Osimhen'le? Osimhen'in Galatasaray'a bu şartlarda alınması çok yüksek bir maliyettir. Bu paralara alınması yanlıştır. Bunun alayı nerede? Biz bunu ciddi ciddi söylüyoruz. Gülerek de söylüyoruz. Nisan'da da söyledik, Silivri'de de söyledik, Çağlayan'da da söyledik. Kağıthanede söyledik, <laughs> Maslak'ta söyledik. <laughs> Burada da söylüyoruz. <laughs> Üç yerde işlediğimiz için.
Hatta evden yaptığımız yayınlarda evden de söyledim.
Evden de söyledik. Evden de söyledik. Kimse dalga malga geçmez kardeşim. Bu bizim Galatasaray Spor Kulübü değerli başkanı Sayın Dursunözbek alıyor oyuncuyu. Biz de hep Emrah abinin sözünü ettiği gibi basın tribününden bilabeder seyrediyoruz. Çünkü ömrümüzün sonuna kadar biz bedava otobüse bineceğiz. Bedava maç seyredeceğiz. Bir tane daha bedava yapacağımız şey vardı ya, dur. Bir tane daha vardı, onu da...
Nefes alıp veririz.
Yok yok, bir tane daha. Ha, hava bedava, bulut bedava diyorsun Orhan Veli. Bedava yaşıyoruz, bedava. Hava bedava, bulut bedava. Bir şey daha vardı ya. Bedava yapacağımız, onu da söylerim yakında. Polemik mesajlarınızı okumak zorunda değilsiniz Mehmet Bey demiş. Yani okuyalım, niye? O insanlar da yayına bir hırsla, hakaret etmeden bir eleştiriyle mesaj atınca niye okumayalım? Onlar da bizim izleyicilerimiz. Güzel bir mesaj vardı. Bak bunu Hakan'a iletelim. Galatasaray Store Yalova'da yok. Yalova'yı adam yerine koymuyorlar mı abi? Ben Osimhen forması istiyorum. İstanbul'dan gelip alacağım. Zafer Aslan diyor ki ya Emre, Zafer Bey'in mesajını nasıl imleçliyoruz, imliyoruz? Onu bir bana bir göndersene. Çünkü Hakan'a söyleyelim. Hakan Sarıöz'e söyleyelim. Belki
Hakan duruyor mu?
Hakan durmuyor mu?
Sanki orada bir değişiklik oldu ya diye hatırlıyorum.
Ama Hakan görevli değil mi hala? Onun şeyinde değil mi?
Emin değilim. Sorarız. Emin değilim. Sanki bir store'da bir değişiklik yaşandı yaz döneminde gibi kalmış aklımda.
Ama Hakan, Allah Allah. Hakan hala bende.
Neyse. İnşallah duruyordur canım yani.
İnşallah ben hala şey yani.
Emin olamadım diyorsun ya da eminim de ben söylediğim için tereddüttesin.
Hayır, tam tersi. Emin olmak istiyorum. Hakan duruyor diyor zannediyorum. Çünkü 1 milyon forma hikayesi aklımda var.
Olabilir. İddia etmiyorum.
Eyvallah. Peki. Gündeme geçiyoruz. Özel haber. Cuma günü burada gol var mı? Teşekkür ediyoruz. Bu ne güzel mesaj. Mehmet Bey Galatasaraylısın diye seyrediyorum. Çok sıkıcı programınız var diyor. Biz Galatasaraylıyız diye mi seyrediyorsun? Çok bu yanlış. Ben sizin yerinizde olsam hayatta bir adamı bir takımı tuttuğu için seyretmem. Çok yanlış. Bir adamdan ya da iki adam. Neyse bir şey alabileceğinizi öngördüğünüz, varsaydığınız, zannettiğiniz, tahmin ettiğiniz, umduğunuz için izlerim. Bizim tuttuğumuz takımın ne önemi var? Ben olsam sizin gibi yapmazdım. Doğru bir şey yapmıyorsunuz. Peki. Evet abi başlıyoruz.
Başlayalım bakalım. Beşiktaş.
Hadi.
Beşiktaş. Buyurun.
Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Beşiktaş koşumuz başladı.
Evet.
25 milyon euroya Moskova'da. Güzel bir haberle başlıyoruz Beşiktaş'lara da. Çünkü Galatasaray için de, Fenerbahçe için de, herkes için de önce satış. Bugün için önce satış. Bakalım. Gedson 25 milyon euroya Moskova yolcusu. Girdiği yer haber. Zaynutdinov'dan 4 yıllık imza. O da kenarda Bahtiyar Zaynutdinov Beşiktaş'ta toplam kaç dakika oynadı bilmiyorum ama mevkisini hiç bilmiyorum ama 2 yıldır bayağı.
Evet. Çok mevkili. Stoper, sol bek falan arasında gidip geldi.
Aynen.
Yerli statüye sahip yabancısını göndermiş oluyor Beşiktaş. Mavi kartlı yani. Yani Kerem Demirbay gibi.
Abi Beşiktaş'ın o tip bir sorun yok ya abi.
Ya tamam, sadece kontenjan olarak öyle bir hakkı da göndermiş oluyor.
<laughs> Dur şunu unutmayayım bir dakika abi. Bir saniye lütfen. Beşiktaşlar valla geleceğim. Diyor ki Mehmet Bey demiş Ali Avcı. Lazio maçı bilet fiyatlarına itiraz edenlere Osimhen dedim demez olaydım.
Yani
Yani Lazio maçı bileti pahalı ve kombineler geçmiyor ya. Adam demiş ki muhtemelen arkadaşımız kardeşimiz demiş ki Osimhen'in imza töreni kardeşim ver parayı demiş demez olaydım demiş.
Osimhen'in imza töreni olacak. Yani taraftar fedakarlık yapıyordu yahu.
Bize de öyle gönder. Hani
Yapmayın arkadaşlar. Bize kızıyordunuz.
ah daha dur. Yani bu konuda ben Allah'tan niyaz ediyorum. Osimhen sakatlanmadan sezonu bitirsin. 4 sezonda kaç yıllık imza atacaksa. Çünkü sakatlandığı zaman o zaman o işin maliyetini konuşamayız bile yani. Yani Allah o çocuğa sağlık versin. O devam etsin yola. Ben onu çok umut ediyorum ve dua ediyorum. Devam edin, Galatasaray gelince ayrıntılandırırız. Gedson Spartak Moskova'da Fanatik Gazetesi. Kerem'in parası Gedson'dan Akşam Gazetesi. 25 milyon euroya gitti Gedson. Gedson Moskova'da artı Kerem hamlesi Fotomaç gazetesinde var arkadaşlar. Gedson Spartak Moskova yolcusu Milliyet gazetesinde var. Kartal'ın Dinamosu Rusya'ya uçtu Sabah gazetesinde var. Moskova yolcuları Türkiye gazetesindeki iki oyuncudan söz ediyor.
Tamam, ondan sonrası diğer transferler de. Şimdi bir şey merak ediyorum ben.
Buyurun abi.
Kerem'in parası Gedson'dan.
Gedson'un parası Gedson'dan mı?
Gedson'u diyelim, hadi iyimser bakalım 20 artı 5 diyorlar ama biz hadi 25 artı 5'e varsayalım.
Hı hı.
Beşiktaş'ın kasasına ne girer?
Beşiktaş'ın kasasına an itibariyle bir 10 girmesi lazımken sadece Safi Gedson transferinden
25 artı 5. 30'a gitti yani diyelim. Ne girecek Beşiktaş kasasına?
15 olması lazım.
Bankalar Birliği de yarısını aldı.
7,5.
Kaldı o kadar. Arkadaşlar Gedson'un parası, pardon Kerem'in parası Gedson'dan durumu yok. Burada yani şöyle olabilir. Benfica çok paraya ihtiyacı vardır. Gedson'un Beşiktaş'ta 2027'ye kadar olan sözleşmesinin yani bu yaz bir satış yapılmaması durumunda gelecek yaz satış yapılma ihtimali düşük gördüğü için bu yaz satılsın biz de orada %50'den payımızı alıp çıkalım bu işten diyerek böyle bir motivasyonda yani Kerem'i de bu şartlarda atıyorum 15'e verecekse 7'ye 8'e verir de o zaman olur. Ama yani bildiğim kadar 2027'de bitiyor Gedson'un sözleşmesi ve yani öyle bir yıl kala çok yani kontratının bitimine bir yıl kala oyuncu satmak kolay değildir. Dolayısıyla satacaksanız şimdi satacaksınız ya da kontrat uzatacaksınız. Beşiktaş'ta kontrat uzatma maliyetine girmek yerine Benfica ile böyle bir hani karşılıklı uzlaşmalı bir transfer rotasına girmiş olabilir. Ama onun dışında yani gelecek olan nakit paranın yarısının da Bankalar Birliği'ne gideceğinin hatırlatmasında bulunalım. Beşiktaş çıkamadı Bankalar Birliği yapılandırmasında.
Şu anda Fenerbahçe'de.
Evet.
An itibariyle Fenerbahçe'de. Devam edelim arkadaşlar. Yani Beşiktaş'ta diyelim durum izleyicimizin yazdığı gibi 25 artı değil 20 artı 5.
Diyelim 20 artı 5, 6 milyon 250 bin kalır.
Hiçbir şey ifade etmiyor. Bu kadar basit. Yani Beşiktaş'ın kasasına gireceği varsayılan para 10 milyon euroysa 5, 20 milyon euroysa 10 milyon euro kasaya girecektir.
Hayır. 5 girecek. O dörtte biri girecektir konuşulan paranın.
Yani tamam, yani ne konuşuyorsan dörtte bir.
Dörtte biri.
Eyvallah.
Yarısı değil yani.
Gedson'un yanında biri daha verilir. Bonservis o futbolcu için ödendi denir. Porto yapmıştı zamanda demiş Murat Temur. Olabilir. Bu arada Ahmet Bulut'un da şeyle ilişkisi çok iyi olduğu için Benfica ile orada çeşitli bilanço makyajları yapılabilir.
Ha, öyle yaparsanız transferi bu defa Kerem'i alamazsınız.
Ha.
Adam kazık yediği operasyondan sonra sana Kerem'i niye versin? <laughs>
Peki. Beşiktaş'ın diğer transfer haberlerine geçelim. Dubovik sesleri Fotomaç gazetesi. Kartal'ın gözü Dubovic'te fanatik.
Dovbyk, Artem Dovbyk, Ukraynalı, Roma'nın Ukraynalı santrforu, forveti Dovbyk ama yani olur, olmaz, oraları.
Dovbyk. Demeyelim ya Dovbyk diye çocuğa böyle.